Bu maç geride kaldı ve sonuçta 3 maçta 7 puan, nereden baktığına bakarsak işte 2 tane zorlu maç arkasından Letonya maçı, Letonya'yı yenip diğerlerinden birine beraber kalsak iyi diyebilirdik. Ama bu şekilde bitince biraz daha moralimiz bozuldu. Ben de biliyorum ki bütün Türkiye futbol severleri de aynı üzüntüyü yaşıyorlar. O yüzden biraz kahrolma şeklinde üzüntü var. Ama futbol sürprizleri açık. Bugün de o sürprizleri biz başımıza geldi gördük. Önce sakatlarla ilgili söyleyeyim. Yani özellikle 2-3 oyuncum Adile gerginliği, sertliği yüzünden dışarı almak zorunda kaldım. Dediğim gibi yorgunluk birikti. Ama böyle dışarı çıkmayan, saha içinde kalan da yorgun oyuncularımız vardı. Onu söylemeye çalışıyorum. Zaten oyunun gidişindeki tempo artıramama sebebi de bir tanesi oydu. Yani ikinci yarının 60. dakikasından sonra tempo düşmeye başladı. Onu görüyoruz. Değişikliklerin de çok büyük katkı yaptığını düşünmüyorum. Ama genel olarak dediğim gibi oyun başından itibaren bu tip dirençli, savaşçı, agresif oynayan takımlara karşı daha tempolu, daha pas yüzdesiyle yüksek, hızlı pasla da oynamak, aynı zamanda top kaybından sonra baskı yapmak gerekiyor. Bunu çok çok iyi yaptığımızı söyleyemeyiz. Bunu yapmak için de dediğim gibi güçlü olmak gerekiyordu. Daha diri olmak gerekiyordu. O diri olmayı iki maçta enerji olarak harcadığımız için burada göremedik. Mesela diğer maçlarda bu tempomuz daha iyiydi. Burada oyun kurarken de buna ihtiyaç var. Çünkü hücum ettiğiniz zaman bu daha da zordur. Ama skorlar geldikten sonra, özellikle 3-1'den sonra yani o gollerin yenmesi bizim için tabii çok büyük bir eksiklik. Çünkü duran toptan, yani bütün oyuncularımız orada seken topları, işte dönen ikinci toplar, o da hatalar var tabii. Vurdurduk, ikisine de vurdurduk. Yani geriden uzun dikine atılan bu topları yemek bizim gibi takımda, mesela Hollanda'da iseydik veyahut da Norveç'te iseydik biraz daha normal gelirdi ama duran topları iyi kullanıyor Letonya hücumda. Savunmada zaafları vardı ve onlar da başarılı oldular duran toplarda.
Hakan'la ilgili özel bir şey var mı?
Hakan da işte sakatlardan bir tanesi. Yani kasında ikinci yarıda çıkardı ama o bir 10 dakika düşündü. Sonra biraz daha uzattık. Ondan sonra çıkardım zaten. Ya tabii bizim Avrupa Şampiyonası farklı bir kulvar. Şimdi buradaki 3 maçta bu maça geldi çıkarken 9 puan hedefliyorduk. Maçı kazanmak istiyorduk. Bu olmadı. Bunun bir moralsizliği oldu ama bu kayıpları her zaman yaşanabiliyor. Futbolda var. 3 maça baktığımız zaman 7 puan iyi de görünüyor. Normalde kağıt üstünde baksak, örneğin rakiplerden birinde beraber kalsaydık, Norveç ve Hollanda'dan Letonya'yı yenseydik daha iyiydi ama bu seviyeye çıkamayacak durumda görünen bir takım olarak Letonya'ya kaybetmek, dediğim gibi Norveç'in İçin, özellikle Hollanda için, iki takım için de bir avantaj oldu. Bizim için de büyük bir kayıp oldu. Biz şimdi bu maçları bitirdik. Son 3 maçta baktığımız zaman, yani ilk 3 maç diyelim veya oynadığımız tüm maçlarda 7 puanla lider durumdayız. Bu durumda Eylül ayında müsabakalar başlayacak. Orada da 3 maç var. Orada da sonuncu maçımız Hollanda ile. İlk maç Karadağ sahamızda Cebeli Tarık'a gideceğiz. Sonra Hollanda ile oynayacağız. Ama ondan önce de Avrupa Şampiyonası var. Avrupa Şampiyonası ile ilgili Mayıs'ın ortalarından sonra kampa gireceğiz. Haziran ayında da turnuvaya katılacağız. Orada hep beraber göreceğiz.